Selamun Aleyküm. Değerli kardeşlerim, isterseniz bugünkü sohbetimizde imanla ilgili biraz sohbet edelim. İman olmazsa olmazımız, en kıymetli hazinemiz. Allah'ın kullarından istediği yegane şey, ona iman etmemiz. Bir şeyi öğrenirken onu Rabbimizden öğreniyoruz. Din eğer onun dini ise, hükümler onun hükmü ise, onun kabul edip etmeme meselesi önemliyse, o zaman dinimizi Allah'tan, kitabından öğreniyoruz, Resulümüzden öğreniyoruz. Allah Kur'an-ı Kerim'de andolsun ki sana ve sana uyanları bu kitaptan hesaba çekeceğiz dedi. Hal böyleyken Allah'ın hükmünün olduğu yerde başka birinin, başka bir kitabın hükmünün Allah'ın hükmünün önüne geçmesi hiç de yakışık kalmaz. Bu şirktir. Şimdi isterseniz bize daha önce iman hususunda öğretilenleri bir hatırlayalım. Hepimiz okul çağlarından beri, okul bittikten sonra da alimlerimizden öğrendiğimiz kadarıyla iman bize nasıl anlatıldı? İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, resullerine, ahiret gününe inanmaktır dediler. İnanmak yeterli midir? Yoksa inanmak imandan bir cüz müdür? Bütünüyle iman eşittir inanmak mıdır? Yine bunu hep beraber Allah'ın bize kitabında verdiği misallerle öğrenelim. Allah Resulullah Efendimiz'e ayetleri gönderdiğinde Mekkeli müşriklere ithafen demiş ki sor onlara. De ki onlara yeri göğü kim yarattı? Sizi kim yarattı? Size rızkı indiren kimdir? Onlar dediler ki, onlar diyecekler ki Allah'tır. De ki onlara öyleyse nasıl böyle döndürülüyorsunuz? Allah'tan başkasını nasıl tapıyorsunuz? Allah'ın berisinde başka ilahlar edinip Allah'a şirk koşuyorsunuz. Demek ki Mekkeli müşrikler de inanıyordu. Hatta biz Hanef dinindeniz, İbrahim'in çocuklarıyız diyorlardı. Allah'ı biliyorlardı, İnanıyorlardı. Ama Allah'ın berisinde ilahlara da tapıyorlardı. Allah'a şirk koşuyorlardı. Başka bir ayette Allah Hazreti Adem'i ilk yaratırken ne buyurdu? Ben Adem'e ruhumdan nefettiğim zaman hepiniz ona secde edin dedi. İblis secde etmedi. Herkes secde etti, bütün melekler secde etti ama İblis secde etmedi. Allah ona iki elimle yarattığıma seni secde etmekten alıkoyan şey nedir dedi. İblis ona Ya Rabbi sen onu çamurdan, topraktan, beni ateşten yarattın. Ben ondan daha hayırlıyım dedi. Allah bunun üzerine in oradan aşağı dedi. Burası senin kibirleneceğin yer değildir dedi. İblis Allah'a inanıyordu. Allah ile konuşmuş. Peki bu inanması kovulmasına mani olabildi mi? Hayır.
Dolayısıyla şimdi iman ile ilgili Allah'ın ne dediğini bilelim, ona bakalım. Allah ayet-i kerimede öyle insanlar vardır ki Allah'ı sever gibi başka şeyleri severler. Oysa ki iman edenlerin Allah'a olan sevgisi pek şiddetlidir. Demek ki Allah'a iman edenlerin sevgisi öyle bir şiddetlidir ki aşk derecesindedir. Onlara her şeyi yaptıracak kapasitededir. Kendi varlıklarından geçirecek kadar, mallarını, canlarını Allah yolunda feda edecek kadar. Eğer inanmak olsaydı, sadece inanmak olsaydı, o zaman Mekkeli müşriklerin de o fiilde bulunması gerekirdi. İblisin de Adem'e secde etmesi gerekirdi. Yine Resulullah Efendimiz hadis-i şerifinde buyurur: Cennete giremezsiniz iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız birbirinizi sevmedikçe. Başka bir hadisinde Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmedikçe, canınızdan çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız dedi. Biraz daha açalım isterseniz. Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Peki kabul ediliyor mu? Hayır. Neden? Eğer biz Allah'ın hükümlerini, onun istediklerini, bizden istediklerini, bizim üzerimizdeki muradını görmeyip kendi kafamıza göre, nefsimize göre, başkalarının dayatmasına göre yaşıyorsak Allah'ı ilah olarak kabul etmedik, ona iman etmedik demektir. Ama eğer Allah'ı canımızdan çok seversek, onun her emrine muhabbetle karşılık verir, gereğini yaparız. Yine meleklere iman diyoruz. Meleklerin Allah'a olan itaatlerini beğenirsek, onların o saflığını, güzelliğini beğenirsek, onlar gibi yapmaya çalışır, iblisten uzaklaşırsak ne olur? Meleklere iman etmiş oluruz. Sevmek var gene işin içinde. Yine kitaplarına imanda, eğer inanmak olsa hepimiz Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz. Ama hayatımız Kur'an'a göre midir? Değildir. Birilerinin getirdiği davranışlara, yasalara, kurallara göredir. Adetlere, örf ve adetlere göredir. Peki o zaman nasıl Kur'an'a uyuyoruz diyebiliyoruz? Nasıl benim kitabım Kur'an-ı Kerim'dir diyebiliyoruz? Nasıl iman ettik Kur'an'a? Allah'ın kitaplarına nasıl iman ettik? Bir hüküm karşısında Allah'ın bir ayeti vardır. Bir konu hakkında bir hüküm vardır. Kur'an'da beyan edilir. Ama biz dersek ki efendim işte biz böyle değil de şunun dediği gibi yapsak, şu alimin dediği gibi ya da zaman bunu gerektirir, herkesin yaptığı gibi yapsak dersek, Kur'an bizim kitabımız olur mu? Biz kitaba iman etmiş olur muyuz?
Yahut peygamberlere imanda eğer biz Resulullah Efendimiz'i kendimize örnek, önder, rehber seçmezsek, onun Allah'a olan kulluğunu beğenip kendi üzerimize giymezsek, onun ve sahabesinin çizdiği yolda gitmezsek, başkalarının ya da nefsimizin arzuladığı bir hayat tarzını benimsersek, nasıl benim peygamberim Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam diyebiliriz? Nasıl ona iman ettiğimizi söyleyebiliriz? Oysa ki hepimiz iman ettiğimizi, inandığımızı söylüyoruz. İnanmak bize o duruşu vermez. Ancak peygambere duyduğumuz sevgi, aşk, muhabbet, onun yaptıklarına olan muhabbetimiz bize onu yaptırır. Ahirete inandığımızı, iman ettiğimizi söylüyoruz ama dünyayı ahiretten çok seviyoruz. Nasıl ahirete iman etmiş olduk? Eğer ahireti dünyadan çok seversek, yaptığımız her şeyi onun hesabına göre yapmaz mıyız? Allah Maliki Yevmiddin değil midir? Din gününün sahibi, hesap gününün sahibi, her varlığın ve her mekanın sahibi değil midir? Neden onun hesabını yapmadan yaşıyoruz o zaman? Ahirette hesabını veremeyeceğimiz işler yapıyoruz. Aldığımız her nefesin bile hesabını verecekken, eğer buna inanıp doğru yolda olduğumuzu zannediyorsak gafletin içindeyiz. Eğer iman etmiş olsaydık bu farklı olur. O zaman ağzımızdan çıkan her kelime, her davranışımız, gönlümüzden geçirdiğimiz her şeye dikkat ederdik. Şimdi değerli kardeşlerim, siz söyleyin. İman inanmak mıdır? İman Allah ve Resulünü her şeyden çok, canından çok sevmek midir?